Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber böyle doğruyu seçme oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Bir sorun çıktı arkadaşlar. Şimdi düzelttim. Hangisini yapsak? Bence arkadaşlar baloncuğu yapalım. Baloncuk belki bizi korur. Evet, korudu. Reklam çıktı arkadaşlar. Reklam çıktı arkadaşlar. Şimdi düzelttim. Aynayı tutalım. Belki ateş edince bir şey olur. Kendine ateş edecek ve çarpacak. <laughs> Bu arada uzaydayız. Bu arada Lili'nin de kanalına abone olmayı unutmayın. <clears throat> Kanalın ismi de Toca Princess Waffles. Çok eğlenceli videolar çekiyor da. Ona abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Yavru Köpekçik TV. Ben de güzel videolar çekiyorum. Arkadaşlar yine reklam. Reklam bitti arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber oyuna devam ediyoruz. Adamımız Frankenstein. Frankenstein miydi bilmiyorum. Öyle. Bir ipi deneyelim. Belki olur. İnşallah olur arkadaşlar. Hayır, olmayacak. Durma. Hayır. Ana. Çarptık arkadaşlar. Yanlış yapmışız. Baştan bir deneyelim bakalım. Neymiş? İp diye fiyongumsu bir şey. Fiyongumuş. Nasıl oluyor ya? Çok anlamsız arkadaşlar. Ay, reklam çıktı. Reklam bitti arkadaşlar. Tamam. Bir yere geldi. Yanlış yaparım diye korkuyorum. Bir şey var böyle. Ne bilmiyorum. Gazoz galiba. Ah, oldu arkadaşlar, doğru. Tuğlayı koyarsak çünkü açamayız ve üşürüz. Kırmızı paltomuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Bere istedi şimdi de. Öyle yakmaz mıyız öyle? Anam patladı arkadaşlar. Hayır. Game over.
Bu oyunu başka oynayan var mı?
Ay, reklam. Reklam geçti arkadaşlar. Şimdi yine gidiyoruz. Bere istiyor. Ama kurutma makinesiyle olur mu arkadaşlar yani? Kurutma makinesi o kadar sıcak yapmıyor. Oha yani bozulur bence. Oha. Bozulur bence.
Gidelim bakalım. Polis geldi önümüze, maymun polis. Maymun olduğu için hemen o zaman kartımızı verelim. Tamam. Oldu arkadaşlar. Çünkü maymunlar muz yer. Gerçek polisler donat yer. Reklam çıktı arkadaşlar. Çok kısacık bir reklammış arkadaşlar. Ana bu nedir? Yani <laughs> bilmiyorum hangisi olacağını arkadaşlar. Bence kuyruğunu çekelim, belki gider. Çünkü kesersek daha da sinirlenir. O kim acaba? Filmiş. Iy. Sümüğünü attı bize. Hayır. Yanlış yaptık. <sighs> Bere istiyordu. Şimdi kurutma makinesiydi. Seçelim kurutma makinesini. Tamam, şimdi gidiyoruz. Bakalım, gidelim. Ay, reklam çıktı arkadaşlar. Reklam geçti arkadaşlar. Burada kartımızı veriyor. Gidelim o zaman şimdi. Hadi gidelim. Ona da şimdi bir şey çıkacak. Ona. Makasla neyi kesecek acaba? He, ben kuyruğunu kesecek zannettim arkadaşlar. Ana. Düştü. Beresi de kaldı. Biz o bereyi sana uğraşarak verdik ama nasıl kaybediyorsun hemen? Ay, reklam çıktı yine. Reklam bitti. Şu anda Frankenstein'ımız var. Çakmak Frankenstein diye birisiydi. Yakınca bence yakalım. Çünkü sopayla vurursak arkadaşlar bence sopayla vurursak hepsi düşer. Ben de yanlış işaretledim zannettim arkadaşlar. Buz kristali. Çekiç atmayalım. Belki yüzümüze gelir. Bunu kıralım. Ana. Olmadı arkadaşlar. Tamam. Kalkıyoruz şimdi. Baştan yapacağız.
Oy. Yaptı. Şimdi eritelim o buzları. Gidelim şimdi. O değil de o yüzden de bu çekiç şimdi turu getireceğim deme sakın. Heh, tamam. Oldu. Oyuna devam edelim. Bu kadın mı diye bakacak. Bence işeme. Çekişle kır bence. Aa, kızı böldük bence. Ama arkadaşlar tuvaletini yapması da yani işemesi de kötü bence. Ya orada kız varsa iğrenir. Heh. Ya orada kız varsa. Heh. Doğru seçtim. Heh. Tamam eritelim. Üçüncü değişim. <laughs> Arkadaşlar reklam geldi ya. Reklam geçti arkadaşlar. Ah, çok uzun sürdü. Tamam. Yapalım. Tamam gidelim. Bu şey çıktı. Tamam burada hiç bilmediğim bir şey. Ay. Ana. Bu kim ya? İğrenç. Çok kötü birisi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldim. Dik. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.